Tatlım. Al oğlum. Şımarmak yok değil mi? Uslu duracağız değil mi? Al aşkım. Afiyet olsun.
Biraz olsun ya, şımarmadan olmaz onlar.
Şımarsınlar. Yerim ben seni.
Pandemi döneminden sonra pandemi dönemine girişiyle beraber mahallemizde artı ondan önce de vardı da. Ondan sonra e, çığ gibi patlayan hırsızlıklar. Milletin ne kapısı kaldı ne bacası kaldı. E, hiçbir şey kalmadı. Yani e, gün gelmiyor ki insanlar canı yanan koşa koşa geliyor. Benim kendi e, yan tarafta yeğenim villa yaptı. Üç tane, iki tane kombi çalındı. Diğer kombi bir bakıyorsun işte e, telefon direklerine, e, internet kablolarını kırıyor. Pandemi döneminde vatandaşa biz e, internet veremedik. Bizim tabii yakalama gibi şansımız yok. Fotoğraf çekilime kadar adamlardan acayip bir şekilde taş yedik. Bir, bir ton ha, hakaret etti. O, o yani taş yememek adına o arada alabildiğimiz fotoğraflarla böyle karakola başvurduk. T V başkanı adamlar takipsizden geri geldiler. Yeterli cezai müeyyide yok. Olmayınca da e, vatandaş elini kolunu yani çalan çaldığının yanında kar kalıyor. Vatandaşın artık canına tak demiş durumda. Cümle kapısını söküp götürdükleri ne bulursa da boş buldukları eve girip istediklerini kendi evleri gibi kalorifer peteğidir, kaloriferdir, hepsini alıp götürüyorlar. Yani genelde aynı kişiler. Ya bir adamın otuz tane, kırk tane, yüz tane dosyası var. E yakalandığı zaman da iki gün sonra geri serbest kalıyor. Yani burada masumların canı yanıyor. Cezai müeyyidelerin artırılmasını istiyoruz. Hırsızlık suçlarının o malların ödenmesini istiyoruz. O çalınan vatandaşın malının yerine konulmasını istiyoruz. Artık onu devlet taş ocağında mı çalıştırır, başka bir şey mi yapar? Ama o insana yazık ya. Bu insanların çoğusu emekli, iki eline kazanamayan insanlar. O bahçe kapısını taktıramayıp da bahçe kapısını veya evinin kaloriferi, peteği veya kombisi veya evinde herhangi bir eşya çalındı. Bunun için ağlayan vatandaşlar var.
Hırsızlığın suç olmadığı bir dönemde vatandaş mağdur, hakikat mağdur. Polisimin teri kurumadan yakalanan hırsızlar denetimli serbestlik kanunu ile geri çıkartılıyor. Yasaların ve kanunların düzelmesi gerekiyor. Vatandaşım mağdur. İnternet kablolarından mağdur. Telefon kullanamıyor. Kullanmadığı internetin parasını ödüyor. Motorlarına sahip olamıyor. Vat- anca vatandaşlar artık araçtan vazgeçtiler. Motorlarla ekmek parası kazanacağım diye uğraşırken yeni alınmış motorları çalıyorlar. Mahalle içinden de var, mahalle dışında da var. Muhtarın birinci görevi polise eşlik edip mülk, mülk, mülki amir olarak orada bulunmak. İster istemez biz de ufak tefek şeylere dokunuyoruz. Parmak izi geldiğinde bizleri de zan altında bırakabiliyor. Evet yaşamadım ama yaşayan arkadaşlarım var. O zaman bizi hiç götürmesinler. Bizi bu suça hiç ortak etmesinler. Hiçbir meslektaşım, muhtar arkadaşım ne bu kadar acizdir ne bu kadar da cahildir. Dur şimdi çikolata vereceğiz.
Canımın içi, mutlu musun sen? Mahalledeki hırsızlıklarla ve madde bağımlılarıyla alakalı yaptık. Ali abi, başka bir şey yok.
Olur mu? İyi.
Anladın mı? Sen şikayetçi değil misin?
Şikayetçiyim.